Valo başladı, koru beni.
Aa, buraya geliyorlar, nasıl koruyayım?
Öldüm. Geçiyorum CS'ye.
Tam kontağıma pik...
Plant alıyor. Pardon, Valo'da alıyormuş. Burada da alındım. O spike yerinde falan diyor. Burada takmış gibi hissediyorum ya.
Ayakta kalan son.
Ne oldu?
Valo'da biri geğirip duruyor. Ne
oyundan mutlama lazım.
Bu da başlamış, dur.
Oh!
Kanka ben Valo'dayım. Biraz pusuyorum şurada. Valo oynamak çok zor lan. Monitör yanda olduğu için kafam yan oynuyor. FPS düşüyor arada. Oh, vurdum birine. Beni korur musun?
Ben sana ses kasıyorum şu an. Safe'sin, sıkıntı yok.
Ben mi? Yok. Oğlum Valo'da biri sıktı.
Ne yapıyorsun?
Valo'da sıktı, korktum. Valo'nun sesi
Solun solun. Apartman arka apartman arka. Sol sağ. Helal oğlum sana.
Bir.
Kanka Vandal'ın var.
Bu Vandal skin'i çok kötüymüş be kanka. Yok mu?
Asist.
Kanka oyunlardan çok kopuğum.
Haydar sanmıyorum.
Valo'yu oynamak çok zor.
Haydar yapmış.
Neyi? Görüyorum.
Tatlı attı bir tane daha Müslüm.
Onları barıştır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yakın yakın yakın. Flashlayayım. Umut ne yapıyorsun oğlum? Bir yandan beni izliyorsun. Seni de görüyorum. Sol monitörden oynamak çok zor Valo'yu. Çok uzak duruyor şu an. Bir şey olursa söyle, hemen CS'ye geçeceğim. Şu an site aldık.
Ölüyorum ya. Ölüyorum, sizi izliyorum. Çok iyi bir şey.
Yerini elimde koymuş gibi biliyor. One tap yiyor.
Oy.
Diğeri. Where's the other guy? Oo, clutch atıyor CS'de. Valo'da hemen CS'ye dönüyor. Aynı anda CS oynuyorum şu an, biliyor musunuz? <laughs>
Ha?
Kanka çok eğlenceli lan.
Eğlenceli mi gerçekten?
Oğlum ben CS'den anlamıyorum hiç ya galiba. Smoke. Ne oluyor? Kim bağırıyor oğlum?
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Aa, biri beni vurdu, biri beni vurdu.
Gördünüz mü?
Second mid olabilir. Second mid varmış.
Of game sense.
Afrikan Dilber.
One tap yiyeceksin kankam. Pikle hadi. Valo başlayacak. Ne yapayım?
Ne try at?
Kardeş içimde bir art niyet yok. Kimseye kötülemiyor.
Pardon. Oo! Ne?
İki
Please no report misclick.
Oyundan çıktı ya.
Aa, oğlum yanlışlıkla olan. Umut sakın ölme kanka.
Can verme şansı
Hadi Çocuk senden drop istiyor kanka.
O nasıl?
Kanka ben de çok şey istiyorum şu an. Dur bir dakika, Valo'da bayağı atıyorum, geliyorum.
Hiçbir şey yemedim.
Abi Türk.
Şöyle pusayım şuraya.
İzle.
Geliyorum, heal var mı Umut? Kanka beni korusana. Burada Valo atayım azıcık.
Abi kilitleniyor.
Oğlum seni ben T-Base'de nasıl koruyacağım kanka?
Bir düşman kaldı.
Kanka bir kişi kaldı Valo'da. Bekle.
Kanka.
Neyse burada kazandık kankam.
Yakışıklı izliyorum.
Stanlı.
Bir tane daha.
Oo çok kötü oynuyorum ama vuruyorum.
Tamam kanka şimdi.
Ben niye fantom aldım ya?
Ya yakışıklı dur 2 dakika at bana. Heh.
Kanka biri midde, biri önünüzde, biri arkada. Tam mid geldi geldi.
Ben adamı kicklemeye çalışıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an ben
Aynen iki arka. Beni kaldır Haydariye. Hayır hayır arkadaki. Hadi lan.
Oğlum çok zor lan oynamak.
Kanka yaptığın ayıp bu arada ya. Harbiden.
Umut 10 saniye kaldı round'un başlamasına, şuradan bir şeyler yapalım.
Ne demek
Valo'ya döneyim mi? Aa çok iyi. Bir tane daha var. Onu da... O, çok low. Neredeler neredeler neredeler?
Kanka birisi B'de, Windows'da, diğeri de Galiba şu an mid'de olması lazım.
Bir düşman kaldı. Spike B'de.
Şurada gösteriyor, arkanda gösteriyor.
Kanka dur 2 dakika, round başladı, herife bay atamadım bak ön.
Şahin uçtu, kör oldu. Şahin uçtu. Son 10 saniye.
Flash aldım geliyorum. O kafama çarptı flash. Curse hadi aslan oğlum hadi. Curse ağzına sokayım. Sonda sonda. Great job. Baylamayı unuttum. Beyler baylamayı unuttum. Bir şeyler atsana bana. Yakışıklı. Yakışıklı, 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 yakışıklı.
Üf şu ekrana bak çok iyi.
Kanka çok zor durumdayım şu an. Ne oluyor? Neyse birini vurdum Valo'da.
Aa ne yedim.
Flash geldi.
Neye öldüm?
Benim bir de bay atmam lazım Valo'da. Ben şuraya pusu bay atayım bir dakika. Clutch'tayım, base'teyim, bekleyin geliyorum. Curse de arkadan. <laughs> Yalandan bir tak tak tak. Oğlum çık lan önümden Lars. Git baterini çal piç. Aldım geldim.
Sky adamlar be.
Pardon kanki.
Shadow 7 bize seviyor.
Oğlum
Ben P90 aldım.
Bir vuruş attım. Ya Valo da direkt başladı.
Turkish kebap, one kebap Lupi please. One kebap.
One kebap please.
One tap mi attın sen?
Evet.
Lupi, can you give me kebap? I give you 1 euro.
Valo koru, arkamı koru, arkamı koru.
Arkanı ben de seve seve.
Arkadan birini aldılar bizim.
Ya nasıl MP9 alıyor olabilir bu roundda? Ekonomisi nasıl yetiyor ya?
Ekonomi ben anlamam. Türk'üm ben lan, ne anlayacağım ekonomiden. Oğlum bay atmam lazım lan, 2 saniye kalmış. Oh zırhsız vandal çektim geliyorum.
Bombayı kur, bombayı kur, bombayı kur,
bomba bende değil. Aa bendeymiş, bomba niye bende?
Şifreyi doğru gir. Of of.
Kanka geliyorum.
Koş Valorant'a koş.
Koşuyorum.
Orada da tap atıyor musun?
Curse ne istiyorsun? Buy mi istiyorsun be oğlum? Yürü. Pushluyorum şuradan, ölmem lazım.
Şahin kör oldu. Bitmişti. Şahin kör oldu.
Ya nasıl kör oldu?
Bro you can mute me if you want.
Alışmaya başladım ha ikinci monitörden CS Valo oynamaya.
<laughs> Artık hep böyle oynuyor için bağımlı olup.
Evet.
Arka mı var?
Bomba geldi sana. Arka yok.
Arka şu an var.
Arkan geliyor, götün geliyor, götün geliyor.
Ya timing'e bak, Allah kahretsin.
Söyleyeceğim.
Ah, one tap nasıl değil oğlum? Subtick rate hani nerede? Orospu.
Ne yapıyor oğlum o?
Nasıl bir geçmek? Umut low adam, solda low, solda low, öldürdün onu. Ben sağına bakıyorum senin pike. Çok iyisin Umut. Yalandan birini alıyor smoke'tan. Kanka beni koru, baylamam lazım.
Reyna.
Kanka gidip en açık yerde otur ki Seni koruması daha kolay olsun.
Reyna.
Şöyle yapayım.
Benimle evlenir misin?
Yok.
Kanka adam var şurada, dur.
Kanka adam geliyor, ben seni nasıl koruyacağım?
Evet evet, buradayım buradayım, sendeyim sendeyim sendeyim. Kanka bu nasıl bir oyun oğlum, herif koşarak. Ya hadi pikleyin siz de be. Vallahi bu valocular da yani.
Hayat şeyimi mi görmek istiyorsun?
Ultim hazır. Spike A'da
Low adam hadi.
Annesini seven çocuk.
Aa, First herkes buraya delirdi takım kanka, maçı kaybedeceğiz.
Beni vuruyor oğlum, beni vuruyor bu.
Yok.
Aa, bu salak beni vuruyor. Eğimine sokayım, vuramıyor bir de.
Annem ikinci el. İkinci el.
Vuramıyor. Kolsuz herif 2 saat vuramadı.
Bu ne oğlum Sören? Ama niye defeat, yeniyorduk maçı?
Adam
Nasıl defeat? Kazanmadık mı şu an?
Bir oy verilince FF veriliyor. Ne kadar saçma bir oyun lan bu.
Oğlum bir oy verince nasıl FF verilebilir?
Biri abandonladığı için, oyundan çıktığı için.
Canım
Oğlum FF verdiler lan CS'de. Kazanıyorduk. Verdik oğlum biz, bir kişi verince FF veriliyor. Nasıl oyun bu? 11-8 kazanıyorduk, herif beni burada FF verdi.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Oha lan Skye'a bak, ilaçtı kral ya. O zaman sana bir söz söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir tane çekicinin arkasını okudum. Nasıl ama?
Oğlum yemin ederim CS daha güzel bir oyun. Bu ne lan, çizgi film gibi.
Ya sen beni bir salsana hanımefendi. Beyefendi neysen.
Utanmasa vuramayacak.
Kanka sen onları takip ediyorsun bence amına.
Devirde bir düşman kaldı.
Abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Video like at.